Tatlım, kızımız çok güzel bir lise kazandı. Şarkıcı olacak artık bizim gibi. Sen barda çalışıyorsun, ben de şarkıcıyım. Yani bence gayet güzel bir kız. Şarkı söyleme yeteneği de var. Bence onu Londra'ya ilk konserine yollayabiliriz. Hem
Ne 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 dedin?
Londra...
Duyamadım.
Ben kızımın valizini toplamaya taş- gidiyorum.
Hayır, Kıb e, şeyde olsun. Türkiye'de.
İyi tamam, Türkiye'de.
Aley.
Aman o zaman bize Kıbrıs'a taşınırız.
Yaşamasın.
Ana...
Bir şey unuttum burada, yemeğim falan.
Bakın hangi sayıyı yaptım.
Ha, şunu alayım.
Bakın ben hangi sayıyı yaptım.
Gerçekten, gerçekten bu adamla evlendim şu an.
Evet.
Ama en azından iyi para kazanıyor.
Ay gene ya.
Size bakın.
Ya bunlar ne? Toz duman mı?
Elbise atıyorlar.
Bileniniz var mı? Her neyse her neyse. Ben kızım...
Yalnız bu komşular da sürekli sayılar diyorlar. Çocuklarına değişik değişik sayılar öğretiyorlar.
E ben öğrettim bile çocuğuma.
Bak gene konuşuyorlar.
Her neyse.
Hmm.
Tamam, ben Lucy'yi uyandırmaya gidiyorum. Saat sekizde okulu var. Bye bye.
Ya dur. O unutmuşum şimdi, dur ben gideyim söyleyeyim bari.
Al bakalım.
Lucy! Anarı!
Ay.
Anne ödümü kopardım maşallah.
Biraz sert çıkıyorum ama olmaz.
Yani kızım ne yapabilirim? Bugün okulun ilk günü, birinci sınıfsın artık. Tebrikler. Oley! Şarkıcı olmama son. Anne bana sayı sayımı öğretecek. Şarkıcı olmama kaç sene kaldığını öğreteceğim. Öğreneceğim. Ben de e, dur anne hemen alayım oyuncağımı. Ben de büyüdüğümde bu bu ceylan kadar güzel olmak istiyorum. Ay. Tabii ayakta durmuyor ya. Hani bu ayakta durmuyor. Ben bunun gibi olursam ayakta durarım değil mi? Herhalde durarsın kızım.
Ah ben de.
Herhalde.
Huu.
Ah baba ne oldu gene?
Eğlendim.
Aksam zaten.
Oradan gidiyoruz.
Kızım yarın ne var? Ben nereden bileyim baba? Okul yok mu? Aa, okul! Çantam hangisi? Çantam, çantam.
Bunu bu kadar bunun bu kadar sevineceğini sanmamıştım. Her neyse. Neyse kanal değişti herhalde daha mutlu.
Aa! Hangi çanta? Hangi çanta? Ev yıkıldı.
Yavaş yavaş evi yıksın.
Lucy'ye bakalım.
Ben Lucy'ye gidiyorum. Burada işler karıştı. Burada ekranı kapatsak sonra olur mu acaba? Ah. Bak hani ben de dediğim gibi sana bu bebek kadar güzel olacak. Ya bu da sürekli yerinde durmuyor ha.
Ah, ah. Ee, kötü haber, Emma odasını yıktı. Yeni oda masrafları geldi efendim.
Nasıl?
Ee, bilmiyorum, okul için çok hazırlandı, odayı yıktı. Her neyse.
Ne? Hani sen? Tamam tamam.
Hadi ben gider. Siz kızımı okula hazırlayın ha. Saat sekizde okulu var.
Anne ben, ben yarın oyuncak götüreceğim değil mi?
Kızım ne bok küfür ediyorum. Ee,
Ben dördü, dört yaşlaya gidiyorum anne.
tamam, sana küfür öğretmeyelim de şimdi.
Unutma.
on dokuz yaşına bas öyle öğretiriz.
Ne dedin?
Bir şey demedim kızım az. Bak sen ünlü şarkıcı Rose K-Popper gibi güzel olacaksın. Bak bu Rose çok güzel.
Anne o küçük ama.
Çünkü bu bir oyuncak bebek tatlım.
Tamam anne.
Bye bye. Uyu ha, uyu.
Bu arada ben nereye gidiyorum?
Ben ne bileyim kızım.
Ya beni sevmiyor annem. Hı, ben uyuyacağım.
Ses efektleri neden bu kadar kötü olmak zorunda? Ha, ben gidiyorum. Üniformanı giy, üniforma mı giyeceksin yoksa başka bir şey mi?
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya?
Sabah olur. Biri alıyor. Selam Dream. Beş, dört yaşındayım.
Alabilirsiniz şu döner şeyi dön.
Dört yaşındayım her neyse. Şimdi güzel bir oyuncakla kış vakti spor yapmam lazım. Gerçekten çok kilo aldım.
Ah, ya burada gene yıkıldı la.
Güzel anneciğim.
Abi şöyle yapayım bari.
Ama yüzü
Hmm, pss.
Alarm çalar.
Dört. La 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 la. Bu odanın hali ne anne ya?
Kızım.
Ben yaptım.
Ne yapmışsın sen buraya?
Ee, bu ne?
Evet. Bu yüzden dört yaşında bir kızınız olmamalı.
Okula bu çantayı.
Niye beni sevmiyorsun?
Odanı topla.
Pekala.
Tamam.
Tamam anne ya.
Götüne vurmadan odanı topla.
Tamam sen git de ben toplayayım.
Telefonu da alıyorum. İhi.
Ya niye aldın ya? Ben oynayacaktım. Şifresini de biliyorum ben anne, biliyor musun? dört yaşında, dört yaşındayım ama biliyorum şifreyi.
O sırada şifrenin yüz tanıması olması.
Ben her şeyin kopyasını biliyorum.
Göz.
Bak senin fotoğrafın var anne. Ben de onu tanıtıyorum. Ne?
O sırada şifrenin hareket etmesi istemesi ve videoları da ışıklarla algılaması.
Ee, kesip böyle böyle arkasından yaparım. Ne? Anne çıkar mısın? Ben odamı temizleyeceğim.
Temizlesen iyi olur. Yoksa yarın okula gitmek senin için bir hayal olur.
Ne?
Okula gitmeyeceğim zaten.
Gideceksin küçük velet. Geleceksin.
Bana velet deme, tamam mı?
Çünkü sen bir veletsin.
Tamam.
Güzel. Hadi belki.
Ya anne ne yapıyorsun ya?
Ben çok ünlü bir YouTuber'ım, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Ben çok ünlüyüm.
Tamam. Anne biri arıyor ya seni, Allah Allah.
Filmi Cemil'ler.
Ay ben su minişlerimde tolluyum. Anne ben Ceylan minişimi götürebilir miyim?
Bak kaybedersen seni öldürürüm ha. Bir tane de geyik buldum.
Ceylan minişimi kaybettim.
Lan.
Anne yalnız nerede?
Harbiden. Nerede o ceylan benim?
Aa şurada şurada şurada.
O bir milyar dolardı. Tamam mı? Ben onu bir milyar dolardı.
yüz elli bin dolar. Ne bin milyar?
İyi tamam bak.
yüz elli bin bin tane dolar. Anne ben tuvalete sıçmaya gidiyorum.
Klozeti altın yaptırdım. Dikkat et götün ağrımasın. Neyse ben de şunu koyayım ya.
Evet şimdi tuvaletimi yapacağım. Ama önce kola içeyim söyle.
Tuvalette ye- yemek yenip içmez. Günah.
Niye günah ya? Üf. Aa düşüyorum.
Günah.
<laughs> Anne bu ne?
Oh iyi.
Anne düştüm la.
Küçük, çünkü o senin için değil. Küçükler senin için.
Geceye de düştüm. Bu nasıl tuvalet?
Düş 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 iyice de düş.
Her neyse tuvaletimi pat yaptım.
Tamam. Günah ya işiyor bakın. Anca, anca günah yani değil mi?
Anne ben salona gidebilir miyim?
Ne olur ne olmaz siz e, sakın yemek yemeyin tuvalete, günah.
Ne dedi?
Çarpılırsınız. Tuvalete yemeyin, yeme yemek yemeyin yoksa fakir olursunuz ve çarpılırsınız.
Anne yalnız ne zaman gece olacak? Oldu ki.
Zaten gece.
Gecenin beşi anne şu anda ve biz tuvaletteyiz şu an.
Aslında öğlenin beşi.
Ha. Her neyse.
Ben gider.
Burada neler oluyor?
Dişini fırçalamaya başlıyor.
Ben de gideyim o zaman. Ah. Hoppala, şunu da koyduk.
Hizmetçi.
Ben uyuyorum anne. Çok fazla uykum geldi yani.
Hizmetçiler senin odanı temizleyecek. Tamam mı? Geç bu, tamam mı? Sabah olur saat yedi otuz. Saat altı otuz. Hizmetçi gelir.
Hizmetçiler gelir.
Lucy Hanım.
Mavi hizmetçi nerede?
Lucy Hanım, Lucy Hanım okulunuzun okulunuzun başlamasına son.
Mavi hizmetçiyi getir. Ben mavi ablayı seviyorum.
Yani mavi abla şu tamam.
Ee, Ya da ben yeşil daha çok seviyorum ya. Bu daha çirkinmiş.
E, e, tamam efendim. E, şu an...
Ya da ye mavi istiyorum.
Efendim ama artık bir karar verin. Anneniz gerçekten size kızmakta haklıymış.
Tamam yeşil yeşili ya.
İyi tamam. Hı. Şimdi e,
Sizin isminiz ne? Ne? Ne?
benim adım benim adı ne?
Ne? <laughs> Adı, adı.
Lan benim lan lan benim adım ne? Her şey benim adım Mürüvvetli Parçası.
Senin ismin Yeşim.
Tamam Yeşim. Ben Yeşim efendim.
<laughs> Ben de benim ismim ne?
Lucy'sin sen hanımefendi, Lucy'sin, Lucy. Yüce Lucy'siniz. Yüce, yüce, yüce.
Yalnız ben kraliçe miyim?
Prensessiniz efendim. O yüzden bir buçuk saatiniz kaldı okulun başlamasına.
Ne?
O yüzden yürüyün.
Okul birazdan başlıyor. Bir saat kaldı.
Bir buçuk saat var. Bir buçuk saat. Çok zaten size. Saçınızı yapacağız. Makyajını halledeceğiz. Püh, size için okula alışverişe çıkacağız. Şimdi arkadaşlar biz kıyafet yapmaya gidiyoruz. O sıralarda siz izlersiniz herhalde değil mi? Hadi.
Nasıl? Hadi gelin yapalım şimdi arkadaşlar. Yani şöyle bunlardan yapacağız.
Biz burada artistimiz geliyor. Artist, artist. Eh ben ben Lucy'nin ünlü tasarımcısı Bayan Toynak.
Şu şekilde koyacağım ben.
Gördüğünüz gibi
Nasıl gözüküyor?
burada çok güzel kumaşlarımız var efendim. Şimdi Lucy'ye bunlardan mükemmel bir elbise yapmaya başlayacağız. Ah, şimdi hadi başlayalım bakalım. Bunlar çok güzel elbiseler olacak, emin olabilirsiniz. Umarım iyi görüyorsunuzdur. Bu teknikler çok ama çok önemli. Gördüğünüz gibi bunlar böyle yapışıyor. Bu sayede de mükemmel bir elbise elde etmiş oluyoruz. Ah, birazcık daha daraltalım. Lucy Hanım çok zayıf, çok güzel. Ah, çok güzel oldu.
Ben de diğerine geç.
Sırada da Emma.
Ah. Ya ben de kalkayım. Yalnız bu kim? Kanka ben geldim kanki. Kanku, kanki, kanka, kunki.
Efendim, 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 efendim. Ay çıkın efendim, efendim.
Ne oldu?
Kara Mordut efendim, çıkmanız lazım.
Ben...
Emma Hanım giyinirken hiç kimse bakamaz. Ben bile bakamıyorum yani, tamam mı? Ünlü modacımız Bayan Toynak size onun kıyafetlerini getirecek. Şimdi de defolun.
Ya!
Efendim, kumaşı beni kovamazsınız efendim.
Kovuldun. Anne! Ne oldu kızım? Kovuldun.
Kovulmadın tatlım, kovul. Çaktırma. Çaktır, çaktırma tamam, kovulmuş gibi yap. Tamam efendim. Ama gene de yardım et.
Kovuldun.
Tamam kızım, tamam tamam tamam. Ben bunları artık, ben bunları artık ne diyeyim ya?
Kovuldun.
Ama kadın da çok şekli ha, haklı. Her neyse.
Ya anne ya.
Ünlü modacı ya. Çok şekli kadın, çok çok. Neyse şimdi, şimdi ünlü mod modacıya Bayan Toynağa gidiyoruz.
Ama.
Tamam hadi gidelim. Tam ünlü modacı Bayan Toynağa yeni. Çok ünlü şarkı, küçük velet şarkıcı.
Anne yalnız okula gidelim hadi.
Kızım ünlü elbiselerinizi giymeniz lazım. Siz ve mankensiniz. Bizim kızamazsınız. Tamam mı?
Ama anne ya bir kere de okula normal gidelim.
Ee,
Diğer sene de hep böyle sık şeylerle gittik. Bir kere de okul formasını giysek.
okul forması bu zaten.
Anne bu neyse okul forması renkli.
Burası şarkıcı okulu. Tamam sen K-popper olacaksın. Rosé gibi olacaksın. Rosé çok ünlü. Rosé bayılırım. Rosé. Bana çabuk Rosé gibi kıyafet yap. Emrin olun efendim.
O öğret.
Ne oldu? Ha, tamam efendim. Hemen kıyafetim hazırlanıyor.
Anne hadi ya geç kaldık.
Rosé gibi olmak istemiyor musun? Olmak istiyorum.
Of evet evet evet.
O zaman Rosé gibi güzel giyinip şık olmalısın.
Gördün mü abi ya? Ben daha güzelim senden tamam mı? Sen çirkinsin. Bana bak.
Bak küçük ve...
Buna bak. Çocuklar yeter. Buraya gelebilir mi bir tane kişi? Geldim efendim, ne oldu? <laughs> Ne oldu? Git bakayım Lucy alala. Çok sinirli mi abi ya? Yeşil çok güzel ya. Evet anne. Ben küstüm demiş işte abaya. Çocuklar hadi okula gidiyoruz. Yalnız
Aa, daha özel tasarım. Özel tasarım.
ya ne özel tasarımı ya. Benim çocuklarım, karım niye böyle?
Çünkü Rosé gibi olmak istiyorlar onlar. Blackpink'teki gibi Rosé gibi olmak istiyorlar. Rosé çok güzel. Sarışın üstelik.
Daha güzel boyama.
Neyse ben de çantamı hazırlayayım da çantam yok.
Ee,
Ay şurada çantam buldum. Ha, çantam hazırlı. Bir tane yemek koyayım. Ya bizde yemek götürmek yasak ya. Kantinden alınıyor. Bizde paya diye bir şey yok, tamam mı? Yalnız ben elbise giymeyeceğim. Ya giymesinler ya.
ama kızım bak sen çok güzel olmadı mı?
Hayır, iğrenç oldu bence.
Ya tamam tamam. Of ya of.
Ben de çirkin oldu ya. Ay iğrenç oldu kız.
Kızın ama çok beğendi ha.
Hadi.
Evet anne çok beğendim, bu çok güzel.
Alın size benim kızımın ısınmış olan külahı veriyor.
Ya gene komşudan sesler geliyor ya.
Ben Rosie gibi olacağım. Çok güzel olacağım.
Ya hadi anne hadi.
Tamam tamam tamam. Bizim limuzinimiz bizi bekliyor hadi. Şoförümüz gelmiş olması lazım.
Saklanmalıyım. Haber aynısı.
Ah.
Çok özel minibüsümüzle gideceğiz.
Hadi bakalım müziğim.
Hemen saklan.
Getirebilir misin Zeynep?
Acırcam cım cam cım. Acırcam cım cam cım.
Bu geldi. Ben gideyim.
Tamam tamam tamam.
Ay.
Çok ünlü şarkıcılarla bineceksiniz kızım. Kızım çok ünlü şarkıcılarla bineceksiniz.
Anne ben de şuraya oturuyorum bu. Ben buraya oturuyorum.
Ee, durun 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 daha arkadaşlarınız gelecek.
Arkadaşımı da mı çağırdın mı?
Evet kızım. Bu okul servisi, farkında mısın?
Aa tamam.
Arkadaşlar gelmeye başlar.
Anne ben de gel. Aa kanka ben de geldim.
Tamam. Şimdi geldim. Pembe pembeyim, çok güzelim.
Ya nefret ediyorum şu çocuktan ya. Ya bana öyle deme. Ay iğrenç konuşuyor zaten.
Evet.
Aa evet.
E, tamam bir kız daha geldi. Ee, siz de, siz de istersen sen arkadaşlarının yanına otur.
Herkes gelmedi. Ya benim arkadaşlarım. Dur benimkiler gelsin.
Tamam. Ay benim kızlar da daha.
Ben geldim kanki.
Dur bizim ünlü de geliyor ya. Çok güzel o. Herkese merhaba, ben geldim.
Aa kanka.
Ben Emi.
Kanka uzun senedir e, görünmüyoruz. Yani.
Abart abart, iki gün iki gün hafta sonu.
Ya çok az, çok yüz elli bin senedir göz <laughs> görünmüyor.
İki günün ne, ne yüz elli bin senesi. Ne olur birisi şuna iki günün yüz elli bin sene olmadığını söylesin.
Acaba ne zaman
Heh. Gıcık oluyorum ama. Her neyse.
Devam edelim.
Devam. Ben arkaya oturuyorum.
Hadi bakalım. Vın vın diye gidecek.
Ay durun, bir kişi eksik. Bir, bir kişi eksik.
Çocuklar! Çantanızı unuttunuz.
Anne çanta yok.
Burada suluğunuz falanlarınız.
Hayır onlar çok büyük ha.
Anne bunu dökebilir miyim? Sonra her gün dök, her gün dökerek sakarım.
Bizden bir kişi eksik ama kızlar fark ettiniz mi? Kim? Ha.
Bence çıkartayım.
Tabii ki de. Kara. Dolunay.
Bir örtüsün.
Ya ona ama neden?
Onu beklerim. Örtünün.
Hadi.
Ama aa Dolunay'ı unuttuk. Dol ben geldim. Pardon biraz geç kaldım.
Yo. Ben şey e, bu servisle gitmiyorum.
Neden? Deniz. Ama Deniz.
Of ya, of Dolunay'ı çok özledim.
Tamam hadi. Bu seferlik annem izin verdi.
Oley.
Ama bu seferlik bir daha izin vermez.
Dun dun
Duru!
Kim?
dun dun dun.
Şunları unutmayın. Çocuklar sizin üstünüze, Emma'nın üstüne koymadın.
Dun.
Hadi gidin. Yolla.
Woohoo!
Okula gelince.
Bir dakika, biz okul yapmayı unuttuk.
Aman boş ver, sıra olmasın.
Bu için ikinci bölüme geçebilir miyiz acaba Deniz Hanım?
Ya.
Bunun için ikinci bölüme geçsek olacak diye düşünüyorum.